Sizin alerjiniz geçmiş demoda. Net alerjiniz vardı.
Hocam ben e, neden olduğunu bilmedim. Ben e, bir gün gittim arkadaştan böyle işte ale bütün doktorlara gittim ben araştırmaya, fakülteye, İstanbul'da gittim, Gaziantep'te gittim. Bir türlü benim alerjime çare bulunmadı. Çünkü ben şeker vardı bende. Dedik acaba şekerden mi? Doktor dedi hayır şeker değil. Ama bir türlü çıkmıyor bu benim yani alerjimin neyden oldu? Test yapılıyor, ödüyor, bir türlü şey demedik. Arkadaşlar oturuyoruz bundan dört ay önce.
Vücudunuzda ne oluyordu?
Ee, yara oluyor, iz kalıyor hocam, simsiyah böyle sanki nasıl diyeyim sigara yanığı gibi komple böyle iz kalıyordu.
Nerenizde?
Komple vücudumda.
Of.
Migrenim tuttu dedim. Dedi dur ben sana bir demo yapayım geçsin. Dedim ne demosu, şoka girdim, sen bana ağrı kesici ver dedim. Dedi yok Barış Muslu'nun dedi hocamız var dedi. Kalktı bana yaptı. Gerçekte geçti. Bir sefer ben şey yaptım. Nasıl dedim böyle oldu? Dedi hemen seni ekledi bana. Dedi katıl. Ee, burada demonuz vardı. Demoya katıldım. Ee, oturup ışıkları söndürdüm. Demoya katıldım. Ve e, ben şunu çözdüm. Ee, bir zaman hocam eşim eve geldi ve ben aldatıldığımı hissettim. O sanki böyle eli bana değdikten sonra ben iğrendim.
Wow.
Çözdüm ki ne demoda onu çözdüm. Yani hatırladım artık böyle geçmişime gittim. Hastalık bana ne zaman geldi? Orada çözdüm ki ne ben ki tiskintiden oldu.
Peki şöyle söyleyeceğim. E- Eşinize kızdınız ve ağladınız mı o çalışmada yoksa sadece farkında mı?
Evet.
Ha.
Sinirlendim. Bunları sayarken aklıma o geldi. Ben dedim tamam e, benim e, alerjim evet sanki böyle üzerimden bir ter geldi, boşaldı.
Eşi, yani ağladınız, ağladınız.
Ondan sonra çözdüm. Dedim benim e, şeyim hastalığım e, o geldiğinde ben hissettim. Bir bayan olarak sanki böyle elini vurduğu yerler bütün yara döktü. Orada çözdüm olayı.
Wow. Peki ne zamandır gelmiyor alerjiniz?
Dört aydan beri işte üç ay oldu.
Üç aydır da bu alerji gelmiyor. Peki alerji ne, ne yaptığınızda alerji geliyordu?
Yok hocam hiç yeme içme değil. Durduğum yerde yani her gün ben e, üç seneden beri bu alerjiden başım beladaydı. Doktorlara gidiyorum, ediyorum. Hiçbir türlü çözemedik. İlaç kullandım, tedavi gördüm, test yaptırıyorum. Evet üç aydan beri de Allah'a şükür yaralar komple bitti. Tek izleri var şu an.
Anladım. O kadar tabii şey olur. Sizin o zaman bu alerji, bu aldatılma olayı üç dört sene önce mi oldu?
Evet hocam.
Okey, süper. Zaten efendim bana soruyordunuz ya nasıl travmayı bulacağız. Bakın genelde e, rahatsızlık ne zaman başladı? O rahatsızlık başlamadan belli bir süre öncesinde yaşadı, yaşanan bir travma. En basit haliyle Sevgi Hanım'ın anlattığı olay demin anlattığımız şeyi e, sadece zamanlamadan bile e, aslında o kötü olayın o alerjiyi başlat, başlattığını bulabilirsiniz.
Evet.
Bu arada ne, yani ne mutlu ki birçok insan bunu bildiği zaman birçok insan hiç hiç hiç, hiç geçmeyecek şeyleri geçebiliyor işte yani.
Allah razı olsun hocam.
Şimdi o kadar bir, bir şey ki bu.
Evet. Ondan sonra psikolojim bozuldu hocam. Ben e, yani hep psikiyatri ilaçları kullanıyorum. Hep böyle şey yapıyorum. Yani o gün demoda hem psikiyatri ilaçlarını attım, hem Allah'a şükür yani e, alerjim bitti.